İlk düdük geliyor. Atakaş Hatayspor mücadeleye başlayan taraf. İki takıma da başarılar diliyoruz. Fernandez. Joelson Fernandez orta şansı bulamadı. Çıkmadan topu çevirdi. Safuri bıraktı. Gulam araya girmeye çalıştı ama Van de Streek'ten sekti. Masanga uzaktan vurdu Helton Leite. Son anda uzandı korner. Geldi işaret. Remzi Safuri kavisli orta, arkaya doğru açıldı top. Ters kanatta Kamil Ahmet topa yakın. O da bıraktı taç. Yaşananlar bunlar. İkili mücadelede dört oyuncu var Hatayspor'da, ceza sahası içinde Gulam penaltı noktasına doğru gönderdi. Strandberg dokundu. Kafayla indirildi. Strandberg gol pozisyonu Helton Leite, ardından top dışarı gitti. Maksimovic gole yaklaşıyor Atakaş Hatayspor. Gulam'dan yine uzun bir taç. Savunmanın arkasına doğru Dele-Bashiru. Şimdi kontrol Dele-Bashiru. Fernandez yardıma geldi. Dele-Bashiru birebir oynama düşüncesi, attı çalımı Veysel'e. Fisayo Dele-Bashiru girdi içeri, son çizgi. Ortaya çevirdi, sekti ceza sahası içi vuruş Helton Leite. Rigoberto Rivas savunma. Dele-Bashiru ve gol! Atakaş Hatayspor yirmi altıncı dakikada öne geçiyor. Helton Leite'den ard arda kritik kurtarışlar. Top son olarak Dele-Bashiru'nun önünde kaldı. O da sağ ayakta vurdu ve topu ağlara gönderdi. Bitexen Antalyaspor sıfır, Atakaş Hatayspor bir. Gol Fisayo Dele-Bashiru. Fernandez. Fernandez'den ters tarafa diagonal bir pas, isabetli de yakaladı topu. Çıkmadan Rigoberto Rivas ceza sahası içi. Yerden vuruş, kontrol, gol pozisyonu, top direğin dibinden dışarı gitti out. Strandberg sol kanada Rigoberto Rivas. Fisayo Dele-Bashiru ceza sahası içi. Dele-Bashiru sol çapraz kapattı Ömer. Atak devam ediyor, verdi pasını. Orta pozisyonu geldi, orta kaleci, ardından ikinci pozisyon Strandberg dışarı attı. Rivas topu taşıyor, şimdi pas Cemali Sertel yatarak müdahale, Veysel tam zamanında araya girdi. Bir de derin top attı sağ kanada. Van de Streek hareketli. Sander van de Streek orta şansı aradı. Yaptı orta içeriye doğru. Şimdi kontrol. Safuri vurdu yandan dışarıya. Remzi Safuri. Halujinski dokundu. Erdoğan'dan tekrar topu aldı ve bıraktı sağ kanada. Remzi Safuri. Strandberg karşısında pas aradan Erdoğan yaptı orta içeriye. Kafa vuruşu ve gol!
bir bir oldu maç. Buksa attı. Göstere göstere vurdu kafayı. Topu ağlara gönderdi Buksa. Bitexen Antalyaspor bir, Atakaş Hatayspor bir. Şimdi kullandı Cemali Masanga. Çıkarken top kaybı Hatayspor takımında. Antalyaspor etkili geldi. Ceza sahası içi. Sağ çapraz şut. Kaleci Erce gole izin vermedi. Safuri vurdu. Bu kez de çok net kurtarış Erce kardeşlerden. Ömer'den Zümer Bütücü. Aldı sağına Bütücü. Sokuluyor ceza sahasına, vurabilir Zümer Bütücü. Olağanüstü bir gol attı Zümer Bütücü. doksan artı iki Zümer Bütücü. Herkesi hayran bırakıyor bu golle. Topu sağına çekti, önünü boşalttı, mesafe tanımadı. Rigoberto Rivas. Rigoberto Rivas ortayı yaptı. Ömer Toprak karşıladı. Top dışarıda. Kornere gitti top ama doksan dakikayı bitirdi Abdülkadir Bitigen. Bitexen Antalyaspor, Atakaş Hatayspor karşısında iki birlik skorla kazanıyor sevgili futbol severler.